Erkeği erkek yapan kadındır. Bir erkeğin arkasında bir kadın yoksa o erkek bir hiçtir diye paylaşılmış. Bence bu zihniyet en başta bireye, sonra erkeğe ama en çok da kadına hakarettir. Bir mucizeyi hayal etmek yerine kendi mucizenizi yaratmayı öğrenin. Judy Pico. Ama bir mucize yaratabilmek için hayal kurmamız gerekmiyor mu? Yani çünkü hayal kurmak bir nevi planlamaktır. Başarı için planlamak, planlı programlı hareket etmek daha mantıklı, daha isabetli değil mi? Yani insan olabilmek için eğitilmemiz gerek. Sophie'nin Dünyası, Justin Gaarder. Aslında Genç Werther'in acılarında bunun tersi bir ifade geçiyor diye hatırlıyorum. Ee, şöyle geçiyordu. Bizler eğitim göre göre bir hiç haline gelmişiz. Sevmek insanı yalnızlaştırıyor. Virginia Woolf. Gerçekten de okurken, dinlerken, izlerken genelde yalnızız ama severken mutlaka birine ihtiyaç duyuyoruz. O birinin olmaması bizi gerçekten daha bir yalnız hissettiriyor. En korkunç canavarlar ruhumuzda gizlenenlerdir. Edgar Allan Poe. Çok doğru. Çocukların utangaç olması onların iyi ahlak sahibi olmalarını müjdeler. İmam-ı Gazali. Ben şöyle bir yorumda bulunmuşum. Onların utangaç olması özlerinin ezildiğini, özgüvenlerinin gelişmediğini, baskı altında olduklarını, korktuklarını, çözüme inanmadıklarını, insanlara şüphe ve korkuyla baktıklarını gösterir. Nostradamus halt etmiş. En büyük kahin George Orwell bugünkü Türkiye'yi birebir tahmin etti. Aslında kimse kahin mahin değil. George Orwell var olan evrensel bir gerçeği dile getirdi. bin dokuz yüz seksen dörtte Hayvan Çiftliği'nde ve diğer eserlerinde. Çünkü bu yazarlar şöyle olursa şöyle olur. Bunu da geçmiş tecrübelere dayanarak, tarihten faydalanarak bize anlattılar. Çünkü zaman döngüseldir. Bu konudaki en büyük rehberimiz birebir tarihin kendisidir. Ama insanlarımızda tarih okuma alışkanlığı olmadığı için ya da tarihten haberdar olmadıkları için, tarihi aslında geleceğimiz olarak görmedikleri için Orwell'ın yazdıklarını veya diğer yazarların yazdıklarını bir kehanet gibi algılıyorlar ve o yazarlara bir hayranlık besliyorlar. Ki ben de ilk okuduğum zaman bir hayranlık beslemiştim. Hayatın anlamı bir sonu olmasındadır. Franz Kafka. Gerçekten de son mefhumu hayata bir anlam, her şeye daha doğrusu bir anlam katıyor. Asla bir cahille tartışmayın, kaybeden taraf siz olursunuz. Valla ben vur kaç yapıyorum. Yani e, lafımı söyleyip kaçıyorum.